Öldürmedim. Yemin ederim ben öldürmedim.
Nankörlük denir böylesine. Sevgili ablacığım iyilik olsun diye çağırmıştı onu köşke.
Üstelik mirasın yarısını da ona bırakmıştı. Nedir o?
Gürültüyü keselim efendim, susalım. Sizin başka bir diyeceğiniz var mı?
Sayın Hakim Bey, elimde bu cinayeti Osman Bey'in işlemediğini doğrulayacak hiçbir delil olmamasına rağmen gene de kendisinin suçlu olduğuna inanmıyorum. Ama ille de şahitleri dinlemek istiyorsanız, buyurun konuşsunlar.
Aa, elbette konuşacağız.
Elbette konuşacağız.
Biricik ablacığım gözümüzün önünde öldürülecek.
Gözümüzün önünde öldürülecek.
Ve biz de susacağız. Oh, ne güzel şey!
Ne güzel şey!
Gürültüyü keselim, kendi aramızda konuşmayalım. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Osman Bey, Şaziye Hanım'ı öldüreceğini açıkça söylemiş efendim.
Siz duydunuz mu?
Gerek yok. Ben köşkteki her gerçeği bilirim efendim.
Bizi de duydu mu acaba? Sus kız!
Benim bildiğim, benim istediğim, insanların kardeşçe bir düzende güzellikler içinde yaşaması.
Size şahsi düşüncelerinizi sormadım efendim.
Ben aktörüm efendim. Gerçek tıpkı filmlerdeki gibi. Belki faydası olur diye anlatayım. Bir filmimde böyle bir olayı yaşamıştım. Ölürüm de Söylemem adlı bir filmdi galiba. Yanılmıyorsam.
Bunun yanılması mı kalmış hakim beyefendi? Köşkün orta yerinde, herkesin içinde, canım ablacığımı öldüreceğini söylüyor, siz hala yanılmaktan bahsediyorsunuz.
Uzatmayın efendim, kısa konuşun.
Aa, siz uzatıyorsunuz hakim bey! Bu işin suçlusu mu kalmış? Katil aramızda, siz hala katil arıyorsunuz.
Sizin son sözünüz?
Suçsuzum ben. Hiç kimseyi öldürmedim.
Hoş geldin abi, Allah kurtarsın.
Geçmiş olsun. Şansın varmış ki bizim koğuşa düştün.
Ceketine bayıldım abi, nasıl olsa lazım olmayacak artık. Uslanırsan duamı alırsın. Bir ay sonra yolcu da.
Açılın lan! Açılın da boğulmasın. Ölmüş eşek bulmuş leş kargaları gibi üşüştünüz adamın başına. Hoş geldin aslanım. Hoş bulduk. Gazetede okuduğuma göre analığının arpa ambarına konmak için bir daha geri dönmemek üzere zavallıyı Karacaahmet'e yollamışsın.
Doğru mu? Harbi konuşmazsan o zaman kelek olur ha.
Yani parası için ananı öldürmüşün diyor.
Yalan! Hiç kimseyi öldürmedim ben. Buraya her düşen aynı gazeli okur. Hiç kimse ben suçsuzum demez bu ölüsü kandilli yerde.